Namazı terk edip, kabri düşünmeyip, Allah'ı unutup, bir saatlik hayatı dünyeviyenin zahiri keyfi ile hadsiz bir hayatı ebediyesini sarsar, zedeler, belki de harap eder. Subhanallah ya. Sağlıklı olmandan dolayı namazı kılmıyorsun. Gaflet var. Günahlara giriyorsun. Allah'ı unutuyorsun. Ne oluyor bu sefer abi? Ebedi ahiret hayatının mahvına çalışıyoruz. E, ebedi ahiret hayatını tehlikeye sokuyor. Allah'a kavuşmamızı tehlikeye sokuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kavuşmayı tehlikeye sokuyor. Sevdiklerimizle ebediyen birlikte olmak ihtimalini tehlikeye sokuyor. Sen hastalık gözüyle herhalde gideceğin bir menzilin olan kabrini ve daha arkasında uhrevi menzillerini görürsün. Hastalığım neticesinde ne olur? En fazla ölebilirim diyorsun. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın kıssasını burada dersini okuduğumuzda ne diyor? Onun hastalığı en fazla dünya hayatının mahvına çalışıyordu. O Eyüp Aleyhisselam o hastalıkların neticesinde en fazla dünya hayatı, ya şu an Türkiye ortalaması yetmiş iki yıl. yetmiş iki yıllık bir dünya hayatını hastalıklı geçirip ve sonunda en kötü şey ne? Öleceğiz. Onun hastalığı dünyasını bizim manevi yaralarımız ve hastalıklarımız ebedi olan ahiret hayatımızın mahvına çalışıyor diyor. Hangisi daha tehlikeli? İşte bu sağlıklı olup gaflete düşüp ahiretimi kaybetme tehlikesine gireceksem, hastalıklı olup Allah'ı düşünüp kendime gelip Allah'a yönelmek her zaman daha iyidir abi. Sen hastalık gözüyle herhalde gideceğin bir menzil olan kabrini ve daha arkasında uhrevi menzilleri görürsün ve onlara göre davranıyorsun. Değil mi? Hasta olan bir adam abi hasta yatağından çıkıp zina yapabilir mi? Hasta yatağından çıkıp alkol masasına oturabilir mi? Hastayken ağzını kıpırdatamıyorsun. Yalan, gıybet yapabilir misin? Yapamazsın. Kendinde değilsin çünkü. Hasta halindesin. Tek derdin bir an önce iyileşeyim. Birileri bana yardımcı olsun, bir iyileşeyim, kendime bakayım. Otomatik günahlardan da uzaklaşıyorsun hastayken abi. Demek senin için hastalık bir sıhhattir. Bir kısım emsalindeki sıhhat bir hastalıktır. Allah hasta olduğumuzda bu manayı yakalayabilmeyi, hastayken acizliğimizi hissettiğimiz gibi sağlıklıyken de acizliğimizi hissedip Allah'a yönelebilmeyi nasip etsin.